Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nca düzenlenen 3. Tarım ve İnsan konulu Ulusal Fotoğraf Yarışması'nda dereceye giren ve sergilenmeye değer görülen eserler fotoğraf severlerle buluşmaya devam ediyor. 3. Tarım ve İnsan konulu Ulusal Fotoğraf Yarışması'nda dereceye giren fotoğraflar Amasya Kiraz Festivali kapsamında Hazeranlar Konağı'nda sergilendi. Serginin açılışını Amasya Vali Yardımcısı Hakan Kubalı ve İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Cahit Gülbay yaptı. Amasya Vali Yardımcısı Hakan Kubalı, çiftçilerin yaşantılarından kareler sunan bu serginin açılışını yapmaktan büyük mutluluk duyduğunu söyledi.
Çiftçilerin ülkenin gerçek sahibi olduğunu Atatürk defalarca vurgulamıştır. Ve tarımı her zaman için Büyük Önder bir numaralı öncelik haline getirmiştir. Milli eğitimle birlikte, bütün devletin diğer alanlarıyla birlikte, ama çiftçinin onun kalbinde çok özel bir yeri vardır. Dolayısıyla böyle bir sergide, yani çiftçiyi anlatan, onu tarımsal aktivite yürütürken çeşitli enstantanelerde resmeden, fotoğraflayan değerli sergide de bunu göreceğiz.
Tarım ve insan karelerini konu alan sergi ziyaretçilerden yoğun ilgi gördü.